Gün ortasına kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli izleyenler. Trendyol Süper Lig'in ikinci haftasında Fenerbahçe bu akşam Yılport Samsunspor'la karşı karşıya gelecek. Hemen maç önü bağlantımızı yapalım Ahmet Selim Kul'dan. Maç öncesi son bilgileri, son detayları dinleyelim. Selim, kolay gelsin, söz sende.
Ezgi Toper teşekkürler. Trendyol Süper Lig'de kapanış maçlarından bir tanesi Samsun'da oynanacak. Samsunspor Fenerbahçe'yi konuk edecek. Bu akşam 21'de oynanacak karşılaşma. Samsun'da gerçekten sıcak bir hava var. Nem de yüksek, bunaltıcı bir hava var. Hava karardıktan sonra biraz daha toparlıyor ama bu akşam da burada yine güzel bir havada oynanacak karşılaşma. Şunu da ifade edelim. Maça ilgi gerçekten yoğun. Samsunspor uzun yıllar aradan sonra Süper Lig'e yükselme başarısı göstermişti geçtiğimiz sezon ve bu yıl kendi sahasındaki ilk maçını Fenerbahçe'ye karşı oynuyor. Tabii şunu belirtmek lazım. 10.000 civarında kombine sattı Samsunspor. Bu gerçekten çok ciddi bir rakam. Özellikle ligimizin ortalaması düşündüğünde bu akşam da en son dün akşam 28.000 bilet satılmıştı. Fenerbahçe taraftarı da olacak 1600. Zaten onlar kendilerine ayrılan biletleri tamamen tüketti. Samsunspor taraftarları da burada 28.000 şu anda dün akşam itibariyle bilet satıldığını belirtelim. Akşam kapalı gişe gerçekten çok güzel bir atmosferde güzel bir karşılaşma bizi bekliyor diyebiliriz. Tabii eksiklerden bahsetmek istiyorum. Fenerbahçe'de bu birçok oyuncu sakatlıkları sebebiyle veya bazılarının transfer durumu da söz konusu açıkçası. Buraya getirilmediler. Kim bu isimler? Beka, Osayi Samuel, Crespo, Zayt, Samet ve Luan Peres. Hafif sakatlıkları var bu isimlerin. Bundan dolayı buraya getirmediler. Crespo'nun durumu biraz daha farklı. Onun biraz da transfer durumu da var. Onu da ifade edelim. Sakat olduğunu belirtiyor ama Crespo'nun takımdan ayrılma ihtimali var. Fenerbahçe bu 6 isimden yoksun olarak buraya geldi. Tabii Sarı lacivertliler geçtiğimiz maç Gaziantep bir önceki lig maçı öncesinde Fred ve Cengiz'i taraftarına tanıtmıştı. Bu ikili, bu iki yıldız oyuncu yine ilk kez bu akşam Fenerbahçe forması giyecekler resmi maçta ve bu akşam ikisinin de forma bulmasını, süre bulmasını beklediğimizi ifade edelim. Bu akşam bu anlamda Fenerbahçe taraftarlarının ayrı bir heyecanı olduğunu da belirtmek gerekiyor. Tabii Cengiz Ünder demişken futbolu bize sevdiren hikayelerden biri de gerçekleşecek bu akşam. Gerçekten ilginç bir tesadüf olacak. Cengiz Ünder ilk profesyonel maçına Fenerbahçe karşısında çıkmıştı ve Hüseyin Eroğlu o formayı vermişti ona. Hüseyin Eroğlu da burada geçtiğimiz yıl Samsunspor'un başına gelmiş. Gerçekten çok güzel bir hikaye yazmış ve takımı Süper Lig'e çıkarma başarısı göstermişti. Şimdi o Hüseyin Eroğlu burada Cengiz Ünder'in uzun yıllar aradan sonra Türkiye'ye dönüşünde İlk maçında bu defa rakip olacaklar. Hüseyin Eroğlu, Cengiz Ünder bu defa rakip olacak. Şöyle bir ilginç not da var bu hikayede. O maç Fenerbahçe Altınordu maçıydı. Cengiz Ünder'in ilk forma şansı bulduğu maç ve o maçta Fenerbahçe'nin teknik direktörü de yine İsmail Kartal'dı. İsmail Kartal ve Hüseyin Eroğlu sadece iki kez karşı karşıya gelmişti o kupa eşleşmesinde. O işte orada yaşanan o hikayeden sonra burada bu akşam farklı formalar, farklı takımlar, farklı hikayelerle yeniden bir araya gelecek bu isimler. Bu anlamda gerçekten ilginç bir hikayeye de sahne olacak karşılaşma. İlk hafta maçlarını hatırlatmak da istiyorum. Fenerbahçe kendi evinde Gaziantep'i 2-1 ile geçmiş. Samsunspor Sivas deplasmanından bir puan çıkarmıştı. İki takımın rakipleri bu hafta karşılaştı. Mücadeleyi Sivasspor 3-1 kazandı. Bu notu da paylaşmak gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki muhtemel kadrolardan da bahsetmek istiyorum size. Ev sahibi Samsunspor'la başlayalım. Muhtemel kadroları aktarmaya. Kalede Okan forma giyecek. Hüseyin Eroğlu üçlü bir dizilişle 3-5-2 taktiğiyle sahaya çıkacak. Defans hattında Zeki, Alim ve Van Drongelen forma giyecek. Orta sahada Schindler, Emre Kılınç, Taylan, Ençim, Bola ve forvette de Marius'la Fofana'nın forma şansı bulmasını beklediğimizi ifade edelim. Samsunspor'un muhtemel 11'i bu şekildeydi. Fenerbahçe'nin muhtemel kadrosunu da aktaralım hemen. Kalede İrfan Can Eğribayat'ın oynamasını bekliyoruz. Kupa Maribor maçında formayı almıştı. Çok da başarılı bir performans gösterdi. Tabii İrfan Can demişken Livakovic transferinin de bir yandan elin kulağında olduğunu hatırlatalım ve çok kısa süre içerisinde, birkaç gün içerisinde o sürecinde tamamlanmasını beklediğimizi ifade edelim. Kalede İrfan Can Eğribayat, defans hattında dörtlü bir diziliş, sağ bekte Ferdi Kadıoğlu, sol bekte Oosterwolde, stoperde Serdar Aziz Djiku ikilisi. Hemen önlerinde Fred İsmail ikilisi, dediğimiz gibi Fred ilk kez Fenerbahçe formasını giymesini bekliyoruz. Hücum hattında ise yine sağ tarafta Cengiz Ünder, sol tarafta Tadic, merkezde Mert Hakan Yandaş ve forvette de Dzeko'yla sahaya çıkmasını bekliyoruz. Fenerbahçe'nin de dediğimiz gibi maç 9'da oynanacak. Henüz stat çevresinde yeni yeni hazırlıklar başlıyor. Biz gün içinde hem stat çevresinden hem şehirden çeşitli buradaki atmosferi, buradaki sıcak havayı aktarmaya devam edeceğimizi ifade edelim. Şimdilik yayınımızın sonuna gelip sözü buradan tekrar stüdyoya bırakalım Ezgi Toper.
Ahmet Selim Kul'a aktardıkları için çok teşekkür edelim ve devam edelim. Fenerbahçe'nin Boşnak Yıldızı Edin Dzeko birçok konuya dair özel açıklamalarda bulundu.